Evet arkadaşlar, bu, bu- bugün sizlerle beraber Brookhaven'daki kızlar kaslı çocukları seviyor mu? Onu test edeceğiz. Bir, bir tane kız yakalamam lazım. Aha, Naz dedi. Bakayım. Nerede Naz dedi? Şöyle bakayım. Üü, premium ev. Aha. Beni beğendim yazacağım. Bakıyoruz. Beni beğendim mi yazdım. Bakalım ne yapacak. Lan yazıyor. Tövbe tövbe yazıyor. Üzdün beni. Ben biliyordum abi ya. Ben biliyordum. Biliyordum, biliyordum. Biliyordum. Böyle yapacağını biliyordum. Bakayım. Bozok fan çıktı bu. Beni beğendim yazayım. Hadi cevapla. Erkeğe sordum ama. <laughs> Bakalım er, erkek beni beğenecek mi? Bakıyoruz. Yoksa dışlayacak mı? Ne yapacak acaba? E bir şey yazmadı. Ya kardeşim niye bir şey yazmıyorsun? Niye bıktın? Mal mısın?
Gol ver. Gol attıysan parasını ver. Ee, beğendim yazdım. Teşekkürler. Seni, seni sevdim dostum. Diğer kızların tepkisini alacağız. Dövmez yazdı biri. Arkadaşlar bu arada ben bo Bozok hayranıyım. <laughs> Bakın ismimi Bozok koydum. Bozok bu videoyu izliyorsa abone olmayı unutmasın. Bozok'u sevenler de abone olmayı unutmasın. Onu buradan seviyoruz. Şimdi kendime bir ev çıkarayım. Kesin evime gelecekler. Bekliyorum. Çünkü beni reddedemezler yani. Üstlerinde, yanlarında bir kas yığını duruyor. Beni reddedemezler. Bakayım. Şurada bekleyeyim. Kimse gelmedi. Ya niye kimse gelmedi? Üf. Sıkıldım ama. Üf. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brookhaven'daki kızlar erkekleri sevmiyormuş. Bazı erkekleri sevmiyormuş. Ama erkek erkeği sever, kız kızı sever. Böyle bir gıcıklık varmış. Şuraya gideyim. Bu videoda buraya kadar olsun. Videoya like at, abone olup bildirimler aç. Diğer, diğer videolarımda bekliyor olacağım. Bu arada bu da benim yeni kıyafetim. Beğendiysen yorumlara yaz. Bence güzel.